Burada minareleri bir garip yapıyorlar. Tek <laughs> camideki minare farkı var. Evet. Hurghada'nın yerel evleri de bakın böyle normalde. Krem rengine mavi.
Aa, deniz atı o, deniz atı.
Deniz atı mı? Hmm.
Şunlar deniz atıydı.
Ha. Herhalde buralarda bir yerde olabilir bu. Çünkü burası da marina bölgesiymiş yine. Farklı balıkçı. O yüzden heykelleri. Görüyor musun? Bakalım o zaman.
Pazar oldu mu canlanırım ben. <laughs>
<laughs> Vallahi. Evet. Oo, cami de muhteşem ha. Sonra oradan devam edeceğiz. Evet. Pazara girelim bakalım. Balık pazarı. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Balık pazarına.
Bak yerdeki balıklara bak, kırmızı kırmızı.
Evet.
Kızıldeniz balığı olduğu için aa, böyle balıkları yiyorlar.
Sen resim çekersin. Oho, karideslere bak. Maşallah maşallah.
Aa, maşallah.
<laughs>
<laughs>
Evet. Türkiye.
Çok iyi.
Selamun aleyküm.
Oo, şuna bak. Oo.
<laughs> Erdoğan. You know Erdoğan. Oh.
Number one good.
Yeah.
شفت المسلسل الانجليزي اللي بتفرج عليه بالله؟ دول قرايب.
Dur.
والله حقيقي. مسلم ايه؟ مسلم ايه؟
Evet. Oo. Burada mavi balıklar var. Buradakiler.
Oha, şu kırmızılara bak Serpil. Şuradaki kırmızılar. Vay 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 vay.
Baksana bana.
Kızıldeniz'in şeyinde. Bekle. Karideslere bak be, ne güzel.
Bak bak sarı sarı mercan balıkları.
Oha. Sarı, kırmızı her şey var. Bak orada ayıklıyor.
Aa, bak aslında bak şu balıklarla yüzdük bize.
Evet. Tabii.
Aa, bir de bunların siyahları vardı.
Bak.
Aa, yani şu sarı ve çizgilileri kesin.
Anladım, evet. Orada bak ayıklıyor. Ne biçim kılçık şey çıkıyor. Pul pul bak.
Evet.
Havada tutabilir misin şeyini?
Ne?
Yani hani ya da dur orada ben bir çekeyim. Selamünaleyküm. Oo.
Bunlar.
İşte buranın mercan şeyleri.
Evet, Kızıldeniz'de her renk balık çıkıyor.
Bak.
Bak şu arkada siyah, mavi, kırmızı, sarı.
Evet. Vay bak.
Oo, kılıç balığı mıdır, yılan balığı mıdır bilemiyorum.
Evet. Devam. Oo. Geç geç devam. Pazarın öbür tarafına geçin. <laughs> Ayıklıyorlar, ediyorlar. Burası balık, işte senin dediğin balık pazarı. Evet, Hurgada'da yerel balık pazarında dolaşıyoruz. Oy oy oy, kalamarlara.
Scampi, calamari,
Ne?
Billy ya.
langosta, big fish.
Bu ne ya?
Gel.
Ne balığı bu böyle?
Mavi yengeç. Bak bu mavi yengeç. Normal yengeç, bu mavi yengeç. Antalya civarında çıkıyor. Burada kara yengeç var. Bak. Türkiye, Türkiye. Selamun aleyküm.
السلام.
He, baksana işte
عايز سمك يا هندسة يا باشا؟
Çekti.
تركيا.
Black, Müslüm.
أحب المسلمين بس ما أحبش تركيا.
Elhamdülillah.
Where from? Ha? Türkiye. Nasılsın ya?
Selamun aleyküm.
Yavaş kardeş, yavaş Hasan Şaş.
Yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Kardeş.
Kardeş.
Başa.
Kardeş.
بدقة بدقة بدقة.
Bir dakika, wait.
Reklama, reklama başa, başa بدقة.
<laughs>
Nasılsın ya?
Teşekkür, teşekkür, iyiyim.
İyiyim. Teşekkürat efendim. Teşekkürat efendim ya. Türkiye.
Şu kırmızı balıklara bak ya. Say, say hello to Türkiye.
Ma, ma.
Very good.
Ah, teşekkür.
Selamun aleyküm.
Oo, burada da balık.
Selamun aleyküm.
Balıkların her türlüsü var ve kocaman bir balık.
Vay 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 vay. Vay vay vay, şu karideslere bak, bolluğa bak.
Hakikaten değil mi, ne kadar?
Türkiye.
Yavaş yavaş.
<laughs>
يا حسن شاش كله بلاش.
Say hello to Hasan Şaş. <laughs>
Hello يا حسن شاش، yavaş yavaş.
Merhaba. <laughs>
مرحبا. Come to drink Turkish coffee.
Selfie çekeyim.
Karşı taraftan da çıkarız. Çektir çektir. Hiç böyle güzel.
Resim olarak çekeyim bir tane, manzara onun içinden almam sıkıntı.
Evet evet çek. Evet.
Of, harika. Şu an caminin içerisindeyiz. Normalde kapalıydı. Ben Türk ve Müslüman olduğumu, iki rekat namaz kılacağımı söylediğim için hem bana bir etek verdiler, hem de burada mübarek camide namaz kıldım. Çok güzel, ferah.
Selamun aleyküm.
Normalde kapalı.
Selamun aleyküm. Evet, bugün kalacağımız otele geldik. Sunny Days El Palacio. Özel bir koyu ve mercan kayalığı olduğu yazıyordu. Göreceğiz.
Warten auf Sie. Ah, ich warte auf dich.
<laughs> Du wartest auf mich?
Ja, ungefähr eine Stunde jetzt. Was ist los?
Oh, du bist ja hier da.
Ja, nein, ich bin nicht da. Ich muss, ich muss bleiben in der Strand hier. Ich muss reden mit den Leuten an der Strand.
Aa.
Ich muss nämlich schon. Ich kann schauen von dich noch zwei Minuten.
Bu şeyi anlatacaktı da bana. Ben de sonra demiştim şunu bir anlatsın tekrar.
Hm.
Şey.
Ja. You kann mal hier sein.
E, here?
تعالى بقى عشان برضه تشوف الشرح بتاعنا عشان لو انت ناسي حاجة.
Not, not this, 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 this.
Die halbe U-Boot oder von Safari beide zusammen?
Halb Boot.
Halbe U-Boot, okay. Wo ist die andere Papier?
In der Zimmer.
Ist kein Problem, aber ich kann erklären für dich langsam, was ist Unterschied.
Ja, ich, ich, ja, ich wollte nur untergleichen, was die
Hm.
du erzählst und die, was die verschiedenen gibt.
Guck mal, hier, was ist gut bei uns hier, du bist Gesichter mit Gesichter mit uns. Das ist erst.
Wieder.
Du bist Gesichter mit Gesichter mit uns jeden Tag.
Ja.
Face to face jeden Tag mit uns hier.
Ja, ja.
Wir kann man nicht lügen für dich gleich für Internet oder gleich.
Es muss ja so sein.
Ja, das ist normal. Du bist unsere Gäste, deswegen du musst dich.
Ja.
Äh,
Und nochmal,
dieser Programm sieht richtig zwei Stunden. Okay? Zwei Stunden in die Boot.
zwei Stunden.
In die Boot hier. Oder zweieinhalb Stunden bei die Boot hier geblieben. Nicht
Balıklarını da yedik. Güzel kızarmış ızgara. Nefis. İsimlerini bilmiyoruz ama tatları güzeldi. Değişik birkaç çeşit balık yedik. Yanında da mısır birası içiyoruz. Hemen mısır birası deyince şaşırmayın. Turistik yerlerde bira içmek serbest. Bira değil, bütün içkileri içmek serbest. Çünkü turistlere ağırladıkları için. Ama turistik bölge dışına çıktığınızda Hurghada veya Şarm El Şeyh e, içki yasak. Yani Kahire'de veya diğer yerlerde zaten büfelerden şuradan buradan içki almanız mümkün değil. Raflarda da göremezsiniz. Onu özellikle belirteyim. Herkese güzelce bir afiyet olsun diyoruz. Yani şimdi Kızıldeniz'in balıkları da esasında kötü değilmiş. Lezzetli.
Evet, eee, yani daha ben aslında tatsız, saman gibi bir balık bekliyordum Tayland'da.
Değil mi? Şeyde yok, Asvan'da, Luxor'da yediklerimiz Nil Nehri'nin balıkları olabilir. Onları biraz daha tatsızdı, değil mi?
Ha, evet, biraz daha tadı yoktu.
Daha tatlı su balığı gibi.
Aynen bak olabilir.
Belki o yüzden olabilir.
O yüzden dedim ki eee, buradaki balıklar daha lezzetli geldi diyerekten.
Bu şimdi Kızıldeniz'in balığı. Evet.
Eee, yoksa bugüne kadar aman çok da güzelmiş bir balık dediğim olmamıştı. Ama bu yenilebilir.
Evet. E, aynı çipura falan gibi böyle bir şey, evet.
Tamam, Türkiye balıklarının lezzeti böyle bir başka, o ayrı konu ama hani e, yenilebilir. Değişik bir şekilde de soslamışlar. Kimini acılı, kimini tatlılı.
Ha, dışını sosluyorlar. O yüzden o kadar çok kızartıyorlar.
Evet, e,
Otel açık denizden gelen böyle tabii bir iki çıkıntı arasında koy gibi bakın. Şimdi olmaz.
Güneşi buldum.
Aa, yakaladık sizi.
Yine güneşi buldum bari dedim ya burada o.
Güneşleniyorsun. Evet.